Güzelliğin ürkütücü yüzü. The Substance'e giriş. The Substance, sıradan bir film değil, zamanımızın çarpık bir yansıması. Toplumun güzellik beklentilerinin derinliklerine iniyor ve yüzeyin altında gizlenen karanlığı gözler önüne seriyor. Hikaye, fiziksel mükemmellik arzusuna kapılmış genç bir kadın olan Elisabeth Sparkle'ın etrafında dönüyor. Yolculuğu, çarpık bir geçmişe ve tehlikeli bir sırrı olan eski bir güzellik kraliçesi Diana ile karşılaştığında uğursuz bir hal alıyor. The Substance, farklı kuşaklardan iki güçlü aktrisin işbirliği. Maid ve Once Upon a Time in Hollywood filmlerindeki incelikli performanslarıyla tanınan Margaret Qualley, Elizabeth'in kırılganlığını ve çaresizliğini somutlaştırıyor. Ghost ve G.I. Jane filmlerindeki rollerinden bu yana bir ikon olan Demi Moore, Diana karakterine ürkütücü bir hava katıyor. Aynanın içinde kapana kısılmış, toplumsal standartlar ve kurbanları. The Substance, kadınlara dayatılan gerçekçi olmayan güzellik standartlarını eleştirmekten çekinmiyor. Film, medyanın etkisinin ve uyum sağlama baskısının sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Kusursuz yüzlerin ve bedenlerin görüntüleriyle bombardımana tutulan Elisabeth, ulaşılamaz bir ideale ulaşmakla kafayı bozuyor. Çaresizliği onu savunmasız hale getiriyor. Güvensizlikten beslenenlerin yönettiği tehlikeli bir oyunun piyonu haline geliyor. Film, bireyleri dışsal onay arayışında kendini yok etme yoluna sürükleyen zehirli bir öz şüphe döngüsünü vurguluyor. Mükemmelliğin bedeli. Elisabeth Sparkle'ın karanlığa düşüşü. Elizabeth'in dönüşümü yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda derin bir psikolojik çöküş. Film, karakterinin katmanlarını yavaşça soyuyor ve takıntısını körükleyen derin güvensizlikleri ortaya çıkarıyor. Qualley'nin performansı, giderek daha fazla yalnızlaşan ve paranoyaklaşan Elizabeth'in artan çaresizliğini ustaca sergiliyor. Güzellik arayışı bir bağımlılığa dönüşüyor, düşüncelerini tüketiyor ve her hareketini belirliyor. Elisabeth bu kendini yok etme girdabına doğru sürüklenirken, film rahatsız edici bir soru soruyor. Bir yanılsamayı elde etmek için ne kadar ileri gitmeye hazırız? Zehirli bir bağ, Elisabeth ve Diana arasındaki çarpık ilişki.
The Substance'in merkezinde, Elisabeth ve Diana arasındaki karmaşık ve son derece rahatsız edici ilişki yatıyor. Aynı toplumsal baskıların eski bir kurbanı olan Diana, artık Elisabeth gibi kadınların zaaflarını avlıyor. Moore, Diana'yı ürkütücü bir karizma ve tehdit karışımıyla canlandırıyor ve onu hem çekici hem de korkutucu kılıyor. Dinamikleri, yanlış giden bir akıl hocalığının çarpık bir yansıması, kendileri de kırık olanlardan onay aramanın tehlikelerine dair uyarıcı bir hikaye. Diana, hem bir rehber hem de bir işkenceci haline geliyor. Elisabeth'in güvensizliklerini sömürürken, aynı zamanda dönüşüm arzusunu körüklüyor. 5. Bölüm, Moore'un etkileyici varlığı, yeniden alevlenen bir efsane. Demi Moore, Diana rolünde güçlü ve incelikli bir performans sergileyerek izleyicilere inanılmaz çeşitliliğini ve büyüleyici ekran varlığını hatırlatıyor. Her sahneye sessiz bir yoğunlukla hükmediyor. Gözleri Diana'nın özenle inşa edilmiş cephesinin altında gizlenen karanlığı ve acıyı yansıtıyor. Moore'un canlandırdığı karakter hem baştan çıkarıcı hem de korkutucu, hem kurbanı hem de kullandığı sistem tarafından güçlendirilmiş bir kadının özünü mükemmel bir şekilde yakalıyor. Diana, Moore'un ustalık eli altında, sonsuz gençlik ve güzellik arayışının baştan çıkarıcı ama yıkıcı doğasının unutulmaz bir örneği haline geliyor. 6. Bölüm, Qualley'nin dönüşümü, çıplak ve sarsıcı. Margaret Qualley, Elisabeth rolünde ham ve duygusal açıdan yüklü bir performans sergileyerek, karakterin kırılganlığını ve sessiz çaresizliğini şaşırtıcı bir özgünlükle yakalıyor. Qualley, Elisabeth'in dönüşümünün fiziksel ve duygusal bedelini sergilemekten çekinmiyor. Performansı film ilerledikçe giderek daha ham ve dengesiz hale geliyor. Elisabeth'in yavaşça çözülüşüne, Qualley'nin etkileyici gözleri ve giderek düzensizleşen davranışlarıyla tanık oluyoruz. Jenerik aktıktan çok sonra bile sizinle kalan, Qualley'nin inanılmaz yeteneğinin ve karmaşık, derin kusurlu karakterlere bürünme yeteneğinin bir kanıtı olan bir performans. 7. Bölüm, Korkunun Yankıları, The Substance'in rahatsız edici atmosferi. The Substance, ani korkularla dolu bir film değil, bunun yerine kemiklerinize işleyen yaygın bir korku atmosferi yaratıyor. Film, Elisabeth'in yaşadığı dünyanın sterilliğini ve soğukluğunu vurgulayan sessiz bir renk paleti kullanıyor.
Ses tasarımı da bir o kadar etkili. Rahatsız edici sesler ve huzursuz edici sessizlik, gerilimi artırıyor ve sürekli bir tedirginlik hissi yaratıyor. Film, jenerik aktıktan çok sonra bile kalan sürükleyici ve son derece rahatsız edici bir izleme deneyimi yaratmak için bu unsurları ustaca kullanıyor. 8. Bölüm, Dehşet içine sarılmış bir uyarı. Filmin kalıcı etkisi. The Substance, sıradan bir korku filmi değil, toplumsal ideallerin peşinden koşarken, kimliklerimizden fedakarlık etmenin tehlikeleri hakkında uyarıcı bir hikaye. Filmin sonu, yoruma açık bırakılmış olsa da, izleyicileri derin bir tedirginlik duygusu ve kalıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Mükemmellik yanılsamasına ulaşmak için ne kadar ileri gitmeye hazırız? Film, kolay cevaplar veya rahatlatıcı çözümler sunmuyor. Bunun yerine, öz kabulün öneminin ve toplumumuzu rahatsız etmeye devam eden gerçekçi olmayan güzellik standartlarına meydan okuma ihtiyacının sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. 9. Bölüm, Yüzeyin Ötesinde, The Substance'in iç gözleme çağrısı. The Substance, jenerik aktıktan çok sonra bile akılda kalan güçlü ve rahatsız edici bir film. Tartışılmayı, tartışılmayı ve incelenmeyi gerektiren bir film. Bizi kendi güvensizliklerimizle, güzellikle olan kendi ilişkimizle ve kendimize ve başkalarına ilişkin algılarımızı şekillendiren toplumsal baskılarla yüzleşmeye zorluyor. The Substance, sizinle kalan, iç gözlemi teşvik eden ve bizi hem kendimizde hem de çevremizdeki dünyada yüzeyin ötesine bakmaya çağıran bir film.